Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucuda tanıtımdayız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız sunucu arkadaşlar, önümden de görebileceğiniz üzere MineCuby isimli sunucudayız arkadaşlar. MineCuby bir Skyblock sunucusu. Skyblock sunucularında artık bildiğimiz üzere farklılaştırılmış neler olduğunun üzerinde bir konuşacağız arkadaşlar. Spawnlarında gördüğünüz gibi böyle peri ruhu denen, ben şöyle bayağı bir tıkladım. Bununla tıklayıcı iki yüz elli para veriyor arkadaşlar. Bu neydi? Bu adanızda market kurabilmeniz için olan bir sistem. Ee, normalde kurucularla birlikte çekecektik arkadaşlar videoyu. Fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Erken çekmek zorunda kıldım videoyu. Buradan da onlara selam olsun. Burada bakalım ya da istatistiklerimiz. O ada koordinatımı falan gösteriyor. Çok iyi. Aa çok iyi lan. Ben bunu biliyorum lan. Bu yanlış değilsem bir tane şey vardı. Ee, çizgi film vardı. Adını unuttum ya. Oradan geliyor olması lazım. İhaleci. Bakalım buradan ne varmış? İhale, ihale araştırıcı diyor. Buradan teklifleri gör diyor. İhale araştırıcılarından ihalenize verilen teklifleri görebiliyorsunuz. Pinyata. Bu alana geldiğinizde arkadaşlar pinyata otuz e, oyda, yani vote'de giriliyor arkadaşlar. otuz vote olduğunda burada bir pinyata doğuyor. O pinyatayla da e, öldürdükçe itemler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi menülere geçeceğiz. Görevlere bakalım arkadaşlar. Günlük görevlerimiz varmış. Ana görevler. Şurada arkadaşlar iki yüz elli adet blok kır, iki yüz elli adet blok koy diyor. Ondan sonra onu yaptıktan sonra diğer görevlerimiz açılıyor. Bu görevleri yaptıkça da bizlere ödül veriyor arkadaşlar. Ödül neymiş? Mesela bir adet şans bloğu diyor. Şans bloğu veriyormuş arkadaşlarım. Burada ada panellerimiz, yükseltmeler, sosyal medya. Sosyal medya neymiş? He, sunucunuzun ait kendi sosyal medyaları arkadaşlar. Rütbeleri bakmamıza gerek yok zaten. V I P, V I P bilgilerine bakalım arkadaşlar. V I P on beş kredi. Yine T L olarak yazılmış ama kredi olarak söyleyeceğim. Ee, V I P Plus otuz kredi, M V I P kırk beş kredi, M V I P Plus altmış kredi şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde şu anda bakayım M V I P Plus var üç tane arkadaşlar sunucuda. Bir tane de V I P var. Daha sunucunun da aktifi o kadar yüksek olmadığı halde bu kadar artıyor. Günlük ödüllerime bakayım arkadaşlar şöyle. Oyuncu ödülünü alacağım ben tabii ki de. Bir tane şans kasası anahtarı diyor. Bir tane de şans bloğu diyor. Şans bloğumuzu açalım bakayım. yirmi dört tane odun kazandım. Çok iyi. Var kasaya gideyim bir. Şimdi kasaya geldik. Kasamız ne varmış? Şuradan ineceğiz arkadaşlar. Dedemiz falan varmış bak orada. Onlara bakacağız şimdi. Kardeşim sen şans kasası. Ben şimdi seni açacağım. Hatta açayım. Demir bloğu. beş tane demir bloğu çıktı. Kubi kasası. Buradan spawner çıkabiliyor. Efsanevi kasa. Elytra çıkabiliyor. Elytra da gerçekten çok sağlam bir şey. Yıkıcı kasası. Burada en iyisi hangisi? En iyisi zaten oymuş arkadaşlar. Bu da oy kasası arkadaşlar. Oy vererek bu sandıkta açabiliyorsunuz. Şimdi şuradan bir akalım.
Dayı selamünaleyküm. Bunun ayağına doğru tıklıyorduk. Ee, bir adet şeker kazandın. Merry Christmas. Sana da Merry Christmas dayı.
Merry Christmas.
Benden bugünlük şeker zaten aldım diyor. Her gün bir şeker alabiliyormuşuz. <laughs> Ben de çakallık yapıyorum arkadaşlar. Parkurumuz varmış. Bir de e, Şihanye. Ha, parkurun şampiyonu varmış. Biz de deneyelim parkuru. E, parkura başlamak için Şahaniye ve elektrik yapma fenerin üstüne bas. Ha, bu şekilde. Bu arada arkadaşlar sunucunun makinesi çok iyi bir şekilde olduğu için diğer Skyblock sunucularına göre daha laksız ve daha güzel bir eğlence sunabiliyor size. Bu yüzden de ben daha çok sevdim. Yani şu ne oldu ki? Bir şey olmadı. Diğer sunucularda mesela arkadaşlar orada çok lag oluyordu ama burada o kadar da lag olmuyor. Direkt kuyusu. Dilek kağıdını atarak dilek tutabilirsin diyor. Neler çıkabiliyormuş? Ölümsüzlük totemi, Nether Star, e, bu bir de Elytra çıkabiliyormuş. Tabi bizde de ama e, ölümsüzlük totemi olmadığı için maalesef ki yapamayacağız. Bu ne? Kubi yıkıcı. Kubi yıkıcı kubi kemiği hastasıdır ve kemik verene takas yapar diyor. Bakalım. Buradan kemik verenlerle arkadaşlar ada sınırı, seton ve sandık sınırlarını arttırabiliyor. Buradan anahtarları kubi kemikleriyle alabiliyormuşuz arkadaşlar. Veyahut da geliştirmelerimizi yapabiliyormuşuz. Bu neymiş? Metin taşı varmış orada. Gidelim bakalım. Acıktık. Kit. Kit yemek var mı? Tamam varmış. Şuradan da yemeğimizi yiyelim arkadaşlar oraya doğru geçerken. Burada neymiş? Metin taşını kırmışlar arkadaşlar. Metin taşını kırınca büyük ihtimalle düşündüğüm üzere güzel ödüller veriyor. Buradan adamıza direkt gidebiliyoruz. Tekrardan bir spam yazalım. Spamda görmemiz gereken önemli bir durum var mıymış arkadaşlar? Burada e, sosyal medyalara zaten arkadaşlar geldiğinizde bakabilirsiniz. Günlük ödülümüzü aldık, pinyatımızı aldık. En çok oynayan on kişi demiş. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz on üç saat ve hala da arkadaşımız oyunda arkadaşlar. O kasılmaya devam ediyor. Siz de bu listede olabilirsiniz gelip oynarsanız. Selam dostum, sunucuya ilk giriş tarihi. E, sunucuya da gün, dün geldik arkadaşlar. Dün değerli kardeşlerimiz gördü işte. Buradan da dümdüz devam ettiğinizde de burası geliyor arkadaşlar. Warp'a bir bakalım. Kasalar, arena, balıkçı, parkur. Parkuru zaten gelmiştik. Çok özür dilerim, elimdeydi. Balıkçıya gidecektim. Şimdi balıkçıya geldik arkadaşlar. Balıkçı e, öbür tarafa gidebiliyor muyuz? Açık deniz yok. Balıkçı şimdi burada. Bu balıkçı ne diyor arkadaşlar? Oltanı kap ve balık tutmaya başla diyor. Dayı oltayı nereden alacağım peki? Olta verecek misin sen bana? Namar delikanlı, burada balık tutarak madenler yapabilirsin diyor ve madenler kazanabilirim de. Dayı oltam yok, olta. Olta yok. Tamam, buraya da geçtik. Dilek Kuyusu, Akdede, Zindan, Metin Taşı. Zindana bakalım arkadaşlar. Zindan, Ahmet hoş geldin savaşçı diyor. Sağ ol kardeşim. Buzul Kurt ile savaşmaya hazır mısın? Buzul Kurt hakkında bilinen tek şey onun çok güçlü ve sadık değerlerinin olduğu diyor.
Bakayım. Hani burada hiç kimse yok. Adamsanız gelin lan. Elimde çubuğum var oğlum. Islak çubukla döverim size. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Burada ne varmış ne varmış. Normal standart olarak adalarımızda görebileceğimiz materyallerimiz var arkadaşlar. Buradan bir tane bir hop şunu da alayım. Bir taş farmını yapayım. Adanın altında galiba farklı şeyler de var. Of bak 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 direkt zınk. Ee, şimdi bir crafting table yapayım. Yeni klavyeye geçtim arkadaşlar. Klavyeye geçtiğim için zorlanıyorum. Yani yürümek bile benim için ızdırap geliyor. Şöyle en azından mouse'umuz, en azından elimiz alıştı da oradan toplayabiliyoruz. Aa, bu da bak D P I çok hızlı olmuş. Şimdi çok yavaş. Tamam, bu şekildeyim. Bunun D P I ayarını tam veremiyorum hala. D P I ayarını verdiğimde her şey daha da güzel olacak arkadaşlar. İdare etmeye çalışın siz de. Şimdi buradan normal madenlerimizi kazmadan önce. Şimdi ada sistemlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra adam bana zaten taş koymuş. Büyük ihtimalle ben başladığımda taş kazanmayacağım için ada sınırlarını yükseltmeden önce de bir fly yazalım. Adamızı da şöyle bir uzaktan görelim arkadaşlar. Adalarımızda neler varmış? Bu şekilde altta katman kayası var. Normal ağlar var. O ağları ipe dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar slash menü. Menülerimizde neler varmış bakalım. Profillerimiz, ada paneli, yükseltmeler. Ada panelimizde bir bakayım arkadaşlar. Adana git, ada yükseltmeleri, adanı sil, ada sıralaması diyor. Tekrardan menümüze bakalım arkadaşlar. Yükseltmeler, ada sınırlarını yükseltmelerini yapabiliyoruz. Üye yükseltmeler mesela ne kadarmış arkadaşlar? yirmi beş bin diyor. Yükseltme fiyatı zaten diyor. Bu satın alımı yapmışsınız diyor arkadaşlar. Buradan bakalım. Rütbeler, V I P bilgileri zaten geçmiştik arkadaşlar. Jackpot. Jackpot sistemi e, sizin yatırdığınız parayı rakibiniz de aynı şekilde koyuyor. Yazı tura şeklinde atılarak arkadaşlar kimin kazandığı görünüyor. Burada genel komutlar var. Genel komutları da incelemenizi çiftçi al diyor. Pet. Pet, çiftçi al. Ee, önemli olarak neler bakacağım? Onu bakalım. Slash yıldız. Slash yıldız neymiş arkadaşlar? Yıldız sıralaması yok diyor. Tamam. Slash pet. Petlerimiz nelermiş? Büyük ihtimalle bu petlerimiz yanımızda gezdirebileceğimiz hayvanlarımız da bunun da ben ya siteden alındığını veyahut da arkadaşlar sandıktan çıktığını düşünüyorum. Oradan ee, slash menümüze tekrardan dönelim arkadaşlar. Size gösterebileceğim önemli bir şey var mı? Etkinlik takvimine bakalım arkadaşlar. Günlük olarak saatler içerisinde etkinlikleri de bulunuyor. Sizler de bu saatlerde sunucularda özellikle bulunmaya çalışarak arkadaşlar etkinliklere katılabilirsiniz. Ve çok güzel şeyler kazanabilirsiniz. Satış menüsü. Satış menüsü arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bunu koyduğumda otomatik bir şekilde satıyor. Aynen öyle. Ben akıllı adamım ya aslında arkadaşlar. Yani gerçekten ben biliyorum bu işi ya.
E, menüden arkadaşlar kurallardan bir şey görmüştüm. Kurallardan değil, çok özür dilerim. Bu e, komutlardan he, bir şey gördüm de az önce. Onu da özellikle he, çiftçiydi, doğru. Slash çiftçi al. Bu sunucuda arkadaşlar şu anda çiftçi. Bak yanlış yazmışız. Benim elim kolum tutmamaya başladı. Çiftçi al yazsam ne olur? Hah. elli bin diyor arkadaşlar. elli bin aldığınızda da çiftçinizi otomatik bir şekilde tanımlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kabaca arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Sizler de dediğim gibi e, bizlerle oynamak istiyorsanız arkadaşlar sunucunun bilgileri açıklama kısmında olacaktır. Daha fazlasını tanıtmak isterdim. Normal oyun gibi oynamak isterdim. E, fakat bunu birlikte yapmak için sizleri de canlı yayınlarımıza bekleriz arkadaşlar. Canlı yayınlarda bu tarz güzel sunucularımızla oynuyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.